Dedim ya.
Osman.
Uzaylılar bulunmuş mu? Nasıl lan uzaylılar bulunmuş? Harbi mi diyorsunuz ya? Yo, ben görmüyorum. Atın hocam buldularsa.
Evet.
Niye atın?
Evet, ekranımda şu an yazan.
Ekranında mı?
Amına koduğumun piçi seni.
Tamam,
kardeşiniz öldü lan. He?
Abi çok pişmanım abi yanlış.
Pişman olma oğlum. Olma oğlum. He? He? He?
Diyarbakırlıymış adı Bahtiyar.
Bu çocuk yapıyor bu videoları ya.
Engelli kardeşim Eray Can Özkenar seni görünce çok mutlu oluyor. Ona bir çay koyar mısın?
Kanka yani Bir dakika övmeye olmuyor ya.
Eray!
Bir dakika öveceğim amına koyayım. Direkt sikiyorlar, atıyorlar belamı ya.
Kralı da gelse takılırız bu
Ne oluyor? Bir aylık maaşla manitayı serpme kahvaltıya götürdüğüm günün akşamı benim
Sen bu kurtlar sofrasından çıkamazsan ona yanarım.
I am love.
Aa, efsane geldi.
Gitti hayaller uyan. Gitti.
Be orospu çocuklar, buradan sizlere sesleniyorum. Duyan beni yani. Be yarrak kafalı at hırsızları sizi. Neyse, diyeceğim şey şu ki. Siktirin gidin lan. Böyle fake adamlarla olacaksınız, bir daha bana gelmeyin. Amınıza koyarım sizi. Sikerim size oğlum, bana dürüst, beni gerçekten kalbiyle sevecek adam. Size müstakak. Amına koyduklarım size müstakak. Bundan sonra cuma namazı.
Kendini ne zaman salak hissettiğin aklına e, yirmi T L karton kutuda kahve alıp olimpiyat meşalesi gibi gezilenlere gelsin.
Hey, yeah.
Osman sik benim. Ya oğlum. Neyse ben gözükmüyorum video. Sesim var sadece. Yeter. Yeter. Yeter.
初めてだって関係ない。好きにしちゃって It's alright。
Al lan Ali.
มีหนังแดงและจะกินหนังส่วงมีหนังส่วง
Attığım bakış benim sıfat tarzı post atanın anasını sikiyorsun.
Bakın. Ben otuz otuz bir yaşıma gelmişim, hiç anal denememişim.
Bak.
Vazgeçtim be. Vazgeçtim ben de. Ben de bu dünyadan vazgeçtim. Mutluluktan vazgeçtim. Bari başkaları mutlu olsun. Bari sizler gülün dedim ya.
Geri dön lütfen geri.
on iki yaşından beri sokaklarda terse düştük. Gitmedik okula, istedik okumak, derse küstük. İzledik hayatı histerik, sanata güldük. İşledik günahı bilmedik, rüya mı sürdük? Kovaladık geçmişi, hayat yarışında koştuk. Kalbimin yarısında acı, yarısında...
Abi Kemal abi sana tweet atmış. Ne diyeceğim abi Kemal abi salla işte. Okey Kemal abi. Bir şey de diyemiyoruz. Abim saygılar.
Bone Among Us.